Vay be, soruların çoğunu doğru bilmişim. Akşama babam çok sevinecek. Aa, babamın kredi kartının ne işi var benim çantamda? Allah Allah.
Yarış atını çevirir oğlum biz yarış atına. S B S, O K S, Ö S S. Ne bu ya? Hep sınav, hep sınav.
Sorma ya. Abi ben okullu dersleri falan seviyorum ama sınav stresi çok kötü ya.
Sorular çok kolaydı değil mi?
Emre.
Evet, çok kolaydı. Sen git, ben geliyorum.
Tamam.
Efendim.
Nasıl geçti sınav?
Ya e işte.
Bak bu Ahmet benim kuzenim. Bu da Emre Selim'in kuzeni.
Ama uzaktan.
Özlem senin nasıl geçti?
Berbat.
Yok efendim, adam olmak istiyorsak okulu bitirmeliymişiz. Yok efendim, geleceğimiz buna bağlıymış.
Ya benim babam da hep bunları söylüyor.
Benim de annem başımın etini yiyor. Sen sınıf birincisi olacaksın, kucak dolusu para döküyoruz diyor.
İşte sorun burada. Biz para kazanalım, işimiz olsun diye okumamızı istiyorlar. Ama illa para bulmak için okumak gerekmiyor ki.
Ne yani? Banka mı soyalım?
Bizim mahalledeki bakkal yok mu oğlum?
Ha Sinan abi mi?
Ha o işte. Geçen gece internet üzerinden bir bahis oynamış. Bir gecede trilyoner oldu adam.
Hadi ya.
Oh.
Bahis oynayarak mı?
Ne sandın güzelim? Aslında matematik kafası var sende Özer. Oynasak mı?
İyi de kredi kartı gerekmiyor mu onun için?
Çoluk çocuk oynamasın diye öyle bir kural koymuşlar işte. Sizde kredi kartı ne gezer?
Bende var.
Hı? Peki geçerli mi bu kart?
Ne sandın?
Ver bakayım. Hakan kim oğlum?
Babam.
Peki haberi var mı kartın sende olduğundan?
Ee, benim bu kart. Yani babam bana verdi. Ek kart oluyor ya işte ondan.
Vay, çok etkileyici.
<laughs>
Bu Özlem nerede kaldı ya?
Özlem mi? Nereye gitti ki?
Onun evi hemen yakında. Laptopu getirmeye gitti.
Özer buradan valiz çekiyor mu?
Tabii oğlum.
Heh, Özlem de geldi işte.
Geldim.
Yalnız hepsiyle oynamayın. Az bir kısmıyla ha. Bu aralar harcamalarım çok. Anlarsınız ya.
Merak etme. Hadi başlayalım. Dört, beş.
Ver kartı bakarak ezeyim. Ha işte bahis sitesine girdim. E ufaklık, büyük paralar kazanırsak ne yapacaksın?
Ee, eğer çok büyük para kazanırsam kardeşimin mutlu olması için bir şey yapacağım.
Hmm.
Belki İlayda'ya çok fazla. Bir trilyon yüz milyar falan verirsem Yağmur rahat bırakır.
Fazla oynamadın değil mi?
Merak etme on lira. Tamam, numarayı da yazdık.
Hı?
Şifre de tamam.
Tamam.
Ben bu işi diğer parasız sitelerde yüz kere oynadım. Her seferinde kazandım oğlum. Kesin zenginiz.
Hadi bakalım. Oh! Oha bu ne be? Ya ben on yazdım, kendinden üç sıfır daha koydu.
Ne diyorsun ya?
on bin çekti yani.
Hesapta o kadar paran mı vardı?
Babam her ihtimale karşı fazladan yatırmış.
Kart babanındı değil mi?
Ya ya kazanamazsak?
Öyle bir ihtimal yok.
O zaman bu kadar fazla parayla oynadığımıza göre ölene kadar çalışmamıza gerek yok.
Paranın yarısı benim ama ona göre.
Trilyoner olacağız oğlum, trilyoner. Bunun bana onda biri bile yeter. <laughs>